Soru yirmi altı. Bu horizonda ana kaya çok az ayrışmıştır. Horizon, ana kayaya ait iri parçaların dağılmış halde bulunduğu ve toprağın henüz oluşmadığı katmandır. Verilen açıklama hangi horizona aittir? A. A horizonu, B. C horizonu, C. D horizonu, D. B horizonu, E. Hepsi. Bilgehan, horizon katman demektir. Toprağın katmanları sorulmaktadır. Toprağın kendi içinde üç katlı bir apartman olduğunu düşünebilirsin. Bunun giriş katına D horizonu diyebiliriz. Burada e, ana materyal bulunur. Ana kaya henüz parçalanmamıştır. Kayalar büyük parçalar halinde duruyordur. Onun üstünde C horizonu, buna birinci katta diyebiliriz. Burada ana kaya çok az ayrışmış, iri iri parçalar halinde bulunmaktadır. Henüz toprak oluşumu başlamamıştır. Onun üzerinde ikinci kat yani B horizonu bulunuyor. Burada bir üstte yıkanan kil, kireç, tuz gibi maddeler birikiyor. O nedenle bu katmana birikme katmanı da deniliyor. En üstte yani üçüncü katta A horizonu yani A katmanı bulunur. Burada bitki köklerinin ve diğer canlıların e, en fazla olduğu toprağın en üst kısmıdır. E, bitki ve hayvan atıkları burada ayrışmıştır. E, toprak burada koyu renklidir. Tarımsal faaliyetlerimizi biz bu alanda yaparız. Şimdi bunlar toprağın katmanlarıyla ilgili bilmemiz gereken e, kısa özet bilgiler. Bu özet bilgilerden yola çıkarak seçeneklere baktığımızda e, ana kayanın daha yeni ayrışmaya başladığı, iri iri parçalar halinde bulunduğu katman hangisidir dediğinde cevap B şıkkındaki C horizon olacak. Soru yirmi yedi. Toprağın en üst katmanında yer alan horizon aşağıdakilerden hangisidir? Bilgehan, bir önceki sorumuzda horizona katman dendiğini ve toprağın katmanlarının dört tane olduğunu hatırlamıştık. Bu katmanların sıralanışı yukarıdan aşağı doğru A horizonu, B horizonu, C horizonu ve D horizonu şeklindedir. O halde yirmi yedinci sorunun cevabı yani toprağın en üst katmanında yer alan horizon B seçeneğindeki A horizonudur.
Soru yirmi sekiz. Karadeniz kıyılarının bin beş yüz iki bin metreleri arasında yer alırlar. Soğuğa dayanıklıdırlar. Geniş yapraklı ağaçların yetişemediği kesimlerde görülürler. Ladin, karaçam, köknar ve sarıçam yaygın türleridir. Verilen özellikler aşağıdaki orman türlerinden hangisine aittir? A. Geniş yapraklı ormanlar, B. Karma ormanlar, C. İğne yapraklı ormanlar, D. Dağ kuşağı ormanları, E. Batı Anadolu ormanları. Bilgehan, bu sorunun cevabını vermeden önce kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Karadeniz'de kıyıdan dağ yamaçlarına doğru çıkıldıkça sıcaklık ve yağışta görülen değişimler burada farklı bitki türlerinin yetişmesine neden olmuştur. Buna bağlı olarak bitki örtüsünde deniz seviyesinden yükseklere doğru çıkıldıkça kuşaklar değişmektedir. E, bin metreye kadar geniş yapraklı ormanlar kuşağı, bin metre ile bin beş yüz metre arasında karma ormanlar kuşağı, bin beş yüz iki bin metreler arasında ise e, geniş yapraklı ormanların yetişemediği, soğuğa dayanıklı olan iğne yapraklı ormanlar yer almaktadır. Bunların da en tipik e, olanları köknar, sarıçam, ladin ve karaçamdır. Bu açıklamadan sonra e, soruya dönecek olursak ne diyordu soruda? bin beş yüz ile iki bin metre arasında olacak, soğuğa dayanıklı olacak. Ladin, karaçam, köknar, sarıçam gibi türleri var. O halde burada iğne yapraklı ormanlardan bahsediliyordur. Doğru seçenek C seçeneğidir. Soru yirmi dokuz. Humus bakımından zengin, koyu renkli ve tarım açısından elverişlidir. Bu horizonda bulunan tuz, kil ve kireç gibi suda çözünebilen maddeler yağmur sularıyla alt kısımlara taşınır. Bu nedenle bu katmana yıkanma katmanı da denir. Verilen açıklama aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? A. B horizonu, B. C horizonu, C. A horizonu, D. D horizonu, E. F horizonu. Bilgehan, burada yine toprağın katmanlarıyla ilgili bir soru sorulmaktadır. Hatırlayalım, toprak dört horizondan yani dört katmandan meydana gelmekteydi. En üstte A horizonu, sırasıyla altta B horizonu, C horizonu ve D horizonu yer almaktaydı.
Bunlardan en üst katta olan A horizonu humus bakımından zengindir. Çünkü bitki ve e, hayvan atıkları buralarda çözünürler. Koyu renklidir. Ayrıca burada yağmur sularıyla birlikte kil, kireç gibi, tuz gibi suda çözünen maddeler çok fazla bulunmaz. Bu nedenle tarıma çok elverişlidir. Zaten bizim tarımsal faaliyetlerimizi yaptığımız toprak katmanı da en üstte bulunan A horizonudur. Bu sorunun cevabı C seçeneğindeki A horizonudur. Soru otuz. Genel olarak dağlarımızın ağaç yetişme sınırının üst kesimlerinde yaygındır. Kuzey Anadolu dağları, Toros Dağları, Erzurum, Kars ve Ardahan platolarında hakimdir. Geven, yumak, tarla, sarmaşık, mine, kardelen başlıca türleridir. Özellikleri verilen bitki örtüsü aşağıdakilerden hangisidir? A. Bozkır, B. Çayırlar, C. Maki, D. İğne yapraklı ormanlar, E. Geniş yapraklı ormanlar. Bilgehan, burada özellikleri verilen bitki örtüsü çayırlardır. Yani doğru seçenek B seçeneğidir. Ama kısaca bir açıklama da yapmak istiyorum. Şöyle ki, genel olarak dağlarımızın ağaç yetişmeyen üst kesimlerinde veya çok düşük sıcaklıkların olduğu yerlerde çayırlar yer alır. İlkbaharda yeşerip yazında yeşil kalan ot ve bazı çiçeklerden oluşur bu çayırlar. Bunlara alpin çayırları da denir.